Bu kanalda şimdiye kadar dandik ya da kalitesiz denebilecek tarzda işler yapan insanları konuştuk. Ama bugün gerçekten yeteneği olan insanlar hakkında konuşacağız. Biliyorum introlarım çok uzun sürüyor, boş yapıyorum falan, o yüzden videoya geçmem için bana biraz...
Yolumdan uçtum,
Işık sistemi muhteşem. <laughs> Gerçekten bana on üç on dört yaşlarında böyle bir sistem kurulsaydı şimdi nerede olurdum hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal müzik teorisini yalayıp yutmuş ve insanlara müzikle ilgili hayat tavsiyeleri veren biri olmuştum.
Yaktım seni unutamadım.
<laughs> Ya sadece böyle küçük aranameler yapmasına rağmen nasıl bu kadar duyguya girebiliyor çok merak ediyorum. İşte gerçek müzisyen ruhu diye buna derim ben. Ama tabii ki her ünlü çocuğun başına gelen şey bu çocuğun başına gelecek mi merak etmiyor değilim. Çünkü P R menajerleri böyle yetenekler gördüğünde direkt yapışırlar onlara. Ve kendi bünyelerinde barındırdıkları ünlüleri böyle yeni yeteneklerle birleştirirler. Çünkü ünlü insanların da reklama ihtiyaçları vardır.
Sana şarkı yapmak istiyor.
Tamam. Sana şimdi single yapacağız. Oğuzhan Koç, ben, Murat Boz, Murat Dalkılıç.
Ben.
Aslı sana şarkı yapacak.
Yani kötü niyetli tarafından bakıyorum falan diye düşünmeyin. Ben sadece doğruları söylemeye çalışıyorum. Bu işler tamamen böyle yürüyor çünkü. Ama benim asıl ilgilendiğim şey çocuğun ne kadar duygulu söylediği, anladın mı? Çünkü bir müzisyeni duyguluyken bir şeyler yaparken izlemek dünyanın en güzel şeyi benim için. Çok iyi be. Böyle org çalan görülmedi. Adam hem oynuyor hem çalıyor. Bu etrafındaki ışıklar yanıp sönecek mi? Oğlum çok tanrısal bir ortam lan.
Abi nereye gidiyorsun Ömer abi?
Bak bak bak. Ayin başlıyor.
Geçen sefer bir vermedi şimdi.
Bu ne? Çok fazla underground club gördüm ama bu kadar havaya giren tipler hiç görmedim. <laughs> Çünkü öyle bir büyüsü var ki sen çok basit bir ritimle bile kendini kopup yok olabiliyorsun. Yani, yani iki tane adam sana orgu sunuyorlar ve senin de bir performans sergilemen lazım. Ve böyle bir ortamda insanları etkileyip ağına düşürmenin tek bir yolu vardır. Uşaklı çılgın davulcu dar. <laughs> Başlıklar çok hoşuma gidiyor. Bak Vibe Zone'da şu an, görüyor musun? Bak bak hareketlere bak. Çalmasına bile gerek yok. Düşünsene adama sadece müzik parası veriyorsun ve o dans da ediyor. Yani bir taşla iki kuş. Ne geliyor peki?
Sarı saçlarını deli gönlüme
Abi bu dans figürleri falan o kadar şey ki böyle olayla alakasız ki. <laughs> Kim bilir içinde neler yaşıyor. Bu kafada olmak isterdim ya. Videonun bu bölümünden sonra yeni TikTok neslinin bilmediği ama kızaklı Samsung E iki yüz elliyi çocukluğunda kullanmış insanların sürekli Bluetooth yoluyla arkadaşlarıyla birbirlerine attıkları videoları izleyeceğiz. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın açınca. Ağzıyla org çalan adam. Milyoncu Ferdi. Ağzıyla org yapamayana adam A S D has. Nasıl başlıklar lan bunlar?
Of, feat atıyorlar bir de ya. Ve adam söylediği makama o kadar hakim ki yani gözlerimi kapatsam ve bu adamın çaldığını bilmesem bazı yerlerde cidden klarnet var zannedebilirim. Ne oluyor oğlum bana ya? Adam orgu çalmamış, yaşamış. Parmaklarıyla tuşlara masaj yapmış. <laughs> Muhteşem yetenek. Oo, gördüğünüz gibi bu fingering tekniği sadece klasik müziğe özgü bir şey değil. Yani bu çalan sonatanın diğer adamın çaldığından tek farkı... Fuck, bayağı farkı var ya. <laughs> Ama olsun, yine de şuna bak. Eminim o sonatayı çalan adam hayatını o piyanoya vermiştir ama bu adam kadar eğlenmiyordur. Yemin ederim pozitif enerjiyle doldum ya. Ulan başlık hakikaten doğruymuş. Adam masaj yapıyor tuşlara ya.
Dünyanın en hızlı org çalan adam.
Bu cümle bir tık yanlış mı? Ne? Bunu nasıl yapıyorsunuz? İşte o yapmak için bir senelerinizi falan harcamanız lazım. İşte müzisyenler böyle durumlarda ikiye ayrılıyorlar. Ya buradan klasik müziğe ya da düğün salonlarına. Ki bence ikincisi daha havalı. Ve bazen müzikte o kadar iyi oluyorsun ki artık enstrümanlara ihtiyaç duymuyorsun ve enstrüman sen oluyorsun. Bütün müzik teorileridir, scale'lardır, harmonilerdir, ritim falan hepsi sensin. Bak. Cut off falan da yapıyor bak. İnanılmaz.
Gel sarılıp sarılıp biri.
Yani bu adamın evde ne kadar pratik yaptığını bir düşünsene. Bu adamın kesinlikle komşusu olmak isterdim ya. Ve hiçbir enstrüman taşımana gerek yok. Sadece oturuyorsun ve bu. Benim böyle şeyleri denememem lazım. Düğünde org çalıyormuş gibi yaptı milleti coş... Ne? Kaç para aldın lan bu düğün için? Abi kimse demiyor mu bu adam neden fasol fasol yapıyor sürekli? Bak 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 hareketlere bak bak. Yemin ediyorum insanlar çok kolay para kazanıyor ya. Ha, en azından içinde bir klavyeli ses içeren bir müzik seçseydin. Ve tabii ki bu kadar şey izlettikten sonra Deli Vahit'i izletmeyeceğimi zannediyorsan yanılıyorsun. Tabii ki en iyisini sona sakladım. Çünkü müzik dünyasında bazı leveller var. Amatör, orta düzey, profesyonel, dünya listesi ve Deli Vahit. Bak bak neler ayarlıyor kim bilir oradan bak. Orgun arkasında ne işin var ya? Bir şeyler geliyor.
Adam sesini çalıyor bak. Gerçek bağlamayla yapamıyorsun bunu. Ve kameramanın nasıl panik atak geçirdiğine baksana. İşin kötü yanı bu insanlar aşırı yetenekli olduğu için o kadar ünlü değiller. Saçma salak şeyler yapmıyorlar. Ya da Instagram sayfalarına dalga geçilmek için paylaşılamıyorlar. Çünkü iyiler zaten. Bu sözlerimle konuyu çok derin bir yere bağlayacağımı zannediyorsan yanılıyorsun. Çünkü sabah saatin altısı ve benim beynim don...